Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Güzellikler çok çok güzelliklerle, hayırla, olumlu olan ne varsa o şekilde hayatına dönüşsün gelsin inşallah. Evet, bakalım açılımımızın enerjisinde neler var? Ona bakalım. Böyle duygularımız, enerjimiz bize neyi anlatıyor? Güncel sürecimde, evet. Ee, ikinci çakra baş melek Ariel. Yani bazı e, tövbeler, bazı niyetler, bazı yeni kararlar almaya niyet eder. Yani e, bugünden itibaren niyet ediyorum, farkına varmadan üzdüğüm, kırdığım ya da bana göre doğru ama onlara göre üzücü olan ne yarattıysam e, bunlarla ilgili tövbe etmeyi gibi. Hani bir içinden bir şeylere niyet edeceksin, bir e, tövbe edeceksin ya da bir e, hatanı fark edip düzeltmeye yöneleceksin diyor. Çünkü fırtına uyarısı var ikinci kartında da. E, hava durumu gibi oldu. <laughs> Fırtına uyarısı derken hayatınla ilgili e, bir fırtına süreci geliyor diyor. Yani işte çok çabalıyorsun, belki sen çok fazla e, maddi manevi hayatınla ilgili uğraşıyorsun. Şimdi tamam, fırtına her ne kadar burada denizin üstünden gözükse de alttaki deniz yine de bir göz aydınlığıdır. Yani e, kötü olaylar, kötü konular, kötü durumlar, kötü hissiyatlar, kötü zanlar altında kalmış olabilirsin. E, hakkına girilmiş ya da girildiğini düşünmüş olabilirsin ya da haklı da olabilirsin. Ama fırtına uyarısı diyor ki işte buradaki imtihan süreci çok önemli. Bu imtihanda e, yani o, o kişinin ya da imtihanı ama senin burada nasıl davrandığın ona çok önemli olacak diyor. O da senin imtihanını yaratacakmış. E, düşünen kadın. E, elinde kitapları olan bilge bir kadın var burada. E, bu kadın e, sanki araştırmalar yapıyor, bilgiler, e, izlemler ama sanki bir şeylerden böyle bir, yani eşiyle ilgili şüpheleniyor olabilir, ilişkisiyle ilgili şüpheleniyor olabilir. Bak burada bir şöyle göstereyim. Bir şüpheli bir enerji, sanki böyle bir sanları, zanları var, sanrıları var. Sanki kafasında kurcalandığını düşündüğü ya da hissettiği bir şeyler var. Ee, ama hani burada fırtına öncesi uyarı diyor ya, hani gemileri yakmadan önce iyi düşün diyor. Ama bu kişi sanki takdir edilmediği için ya da e, yani ödüllendirilmediği için mi diyeceğim ya da bir şeyden dolayı böyle kızmış. Yani işte ben e, ne bileyim e, evlidir, evi topladım, işi yaptım, işte bir de üstüne çalıştım, eve baktım ama hani e, emeklerim bilinmedi diye üzülüyor olabilir. Ya da iş yerinde çalıştım, çabaladım, e, benim hakkım, emeğim alındı diye üzülmüş, kızmış olabilir. E, hani bir şeyin zaferine doğru giderken e, Hmm, çünkü burada bir hani taç da var. Bak gördün mü? Yani uzun uzadıya sürecek. Hatta nasıl diyeyim sana? Ee, bir şeyin böyle ucunu, bucağını böyle kaçırıp e, adam kartı da var çünkü burada. Düşen adam kartı da o zaman diyor ki e, kaygı. Yani burada kaygı yaratan konular, yani biri senden çok korkmuş olabilir. Gecesi gündüzü e, seninle ilgili yaşadığı durumdan dolayı ona e, çok büyük kaygılar vermiş olabilir. Yani e, bu korku bu kadını çok mutsuz ediyor olabilir, bu adamı ya da bu kadını. Ee, ve seninle ilgili olan bu konulardan dolayı duyduğu bu kaygıdan dolayı belki e, huzuru, yapabilecekleri, e, belki hayatıyla ilgili yoluna koyabileceklerini hiç önünü göremeyecek bir hale gelmiş ve kararsızlık yaşıyor. Yani hangi yönde gitsem, ne yapsam, e, nasıl olsa diye düşündüğü bir durum var. Ama düşünse de bak kararsızlık şöyle gösteriyor. Yani e, şey de olabilir işte bu, yani eşler arasındaysa kadınla düşünen kadın, kadın ve adam kartı alt üst geldiği için ilişkiyle ilgili de olabilir, bir iş ilişkisiyle ilgili de olabilir. Yani bu durumda yaşanılan kaygı e, bu kadını hayatında e, belki de çaresiz bıraktı. Çünkü kararsızlık bu insanı diyor kötü bir şeylere itebilir. Yani ne bileyim onun çok küçük bir umudu vardır hayata tutunma ya da çok e, küçük bir şeyi vardır. Hani ne olabilir bu? Burada çünkü e, takdir kartı olduğuna göre zaten hayatında e, saygı, sevgi ya da işte maddi manevi değer görmemiş olabilir. E, çok üzüntülü olabilir ya da çevresinde, ailesinde çok kötü konular ve sorunlar yaşıyor olabilir. Ve seninle yaşadığı bir durumda bu insanı tamamen sanki e, hani sanki şey pamuk ipliğine bağlı yaşıyormuş ve sanki bir anda bir şey hani kopup bu fırtına onu gösteriyor. Hani bir anda onun sebebi olabilirsin. Sen belki dişli bir düşman gibi görebilirsin o kişiyi. Zafer kazanmak üzere giderken belki bu insan e, hayatına zarar vermek ya da bir kaygı bozukluğu ya da bir e, dağılış yaşayacak ve o yaşadığı dağılıştan dolayı sen hakkını almaya çalışırken e, takdir edilmek ve haklı çıkmak için çabalarken buradaki bir ever, e, zafer kartı dediğine göre bir savaş hali, bir hmm, ya da bir e, gerginlik halinden bahsediyor olabilir bu kart. E, ve düşünen kadın, düşünen adam e, burada bu e, konuda, yani mesela eşinin dışarıda başkasıyla ilişkisi olduğunu düşünüyor olabilirsin. O kişinin üzerine gitmeye çabalayabilirsin ya da burada e, işini elinden alıyor diye bir patronunun ya da bir arkadaşının üzerine gidebilirsin. O da olabilir. E, kararsızlık kartı, takdir edilmeme kartı e, ve zafer kartı e, planlarının dışında, hani ilahi planında senin için düzenlediği bir durumu var. Bu yüzden diyor e, takdir almak, beğeni kazanmak ya da E, önceliklerini değiştirmekle ilgili bir süreçte e, olacaksın diyor. Belki de hani ilk bu kararsızlık kartı açılsa daha iyiydi ama genelde kartın da numarası sekiz olduğu için hani bolluk, bereket, şans, maddi manevi gelir kaynakları, e, sevgi de bir bolluk, bereket ve şansla ilgilidir. Hani sevilmemek ya da sevgi enerjisinde olmamak, e, mutluluğu burada çok anlamlı bir şekilde yaşayamamak, E, anlam verilmemiş olaylarla e, karşılaşmış olmak gibi bazı şeyler e, kaygı bozukluğunu yarattığı için şu anda stresli ve sıkıntılı bir dönem başlıyor. Hani sanki senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Bu kişi zaten e, yaşayacağını yaşamaya başlamış ve e, sanki hatasını fark etmiş. Öyle de diyebilirim eğer öyle bir durum varsa. Çünkü yolculuk kartı onun hayatında ve etrafında olan burada bak alın çakrası, yani hisler ve sezgilerle ya da sen haklıysan, e, işi Allah'a bıraktıysan olmuş demektir. Bu insanın hayatında e, birçok problemler geliyor. E, o yüzden kendi e, stresli ruh hallerinle yaklaşmazsan e, burada çok önemli. Çünkü bak kök çakranın e, fazla çalışıp bir anda hırsla e, yaklaşımın buradaki olumsuz enerjiyi getirir. Ama diyor kalp çakrasıyla ilintili, yani sevgi ve şefkat ve merhamete gittiğinde e, bu karşı tarafın sana vereceği kaygıyı sen düşünüp eğer üzülüyorsan e, o insanın kalbine ilham olacak, e, yanlışından dönecek ya da sen buradaki sorun problemi çıkartan kişi olmazsan bu insan e, hatasını tekrar yapmayacak. Yani bu aralar çekiştirmemek, e, bir şeyleri yoluna bırakmak, hani su akar yatağını bulur dediğin mantıkta e, ilerlemek iyi olacak. Bak altın tutan erkek, o yaklaşımla birlikte senin e, bereketin artacak. E, bu karşı taraftaki kişi, sana haksızlık eden kişi berekette, ilk, ikili ilişkilerinde ve hayatında bazı sorunlar yaşayacak. Yani burada belki ilahi sistem işliyor. Yani e, burada e, kusurlar, kızgınlıklar, yolculuk kartının gösterdiği üzere, e, düşünen adamın gösterdiği üzere e, düşünceler var. Bak elle tutulur bir şeyler var. Belki haklılık bu olabilir. E, elinde tuttuğu şöyle aslında bir lotus çiçeğine de benziyor, bir kristale de benziyor. Ama e, düşünen adam kartı kırk altı, yani numaralı karta geldi. E, bu kartın enerjisinde e, çılgın düşünceler, olmadık düşünceler, düşünceleri çok büyütmek, düşüncelerin içerisinde e, iki tarafın da her şekilde zarar göreceği gelişmelere dönmek. Çünkü bir şeyler sebep verildi ve gösterildi. E, o hata yapmayacak insan belki hata yaptı. E, ona ya hata etmeyecek kişiye Allah hata ettirmiş olabilir. O anda bazı şeylerini değiştirmesi ve fark etmesi için bu kişi bunun belki çoktan tövbesini, virajını aldı. Belki de çoktan fırtına uyarısı diyor, önlemini aldı. Hani sorunlar çıkmadan hemen kendine çeki düzen verme kararı. Ama burada onun çok kaygılanması ve kararsızlık yaşamasıyla bir anda buhrana düşebilir. Bir anda e, stresli bir haliyle işin içinden bir çıkılmaz hal gibi gelip e, çözümler üretemeyebilir. O yüzden e, bu konuda üzere gitmek ya da Yol almaya çalışmak belirli noktalarda düşünülmemiş gelişmeleri getirebilir. Çünkü süreç geçiciymiş. Yani buradaki bu hata süreci de geçi-, geçici ya da tekrarı olmayacak bir durum diyor. Düşünen kadın kartı e, ve yolculuk kartı. Yani onun yolculuğunda bu yaptığı deneyim ona başka bir şey öğretiyor. E, ve sen olmadan da e, Yüce Yaradan bir şeyleri sanki yoluna koymuş ve bu insan bazı sorunlar yaşamaya başlamış ve daha da fazlasıyla da bir süreci var. E, o yüzden burada kendine odaklanmaya ve bereket, bolluk, şans olarak bu yaşadığın e, olumsuz deneyimi e, bu şekilde sanki bir dilek niyete çevirdiğinde e, ve sorunlu yaklaşım yerine e, biraz daha sanki zamana ve akışa bırakıp belki de bir şans daha vermek, biraz daha gözlemde kalmakla e, sanki çok büyük bir iyilik yapacaksın ve içten de çok büyük bir sanki e, yani takdir alacaksın ya da bir çok büyük bir daha farklı bir sana zafer kazandıracak bu affediciliğin ya da bu e, bağışlayıcılığın ya da bu e, gerçek seni çünkü maddi manevi anlamda e, zarara sokan bir süreç değil de sanki bu bir kısır döngünün bitmesi için senin ve karşı tarafın yaşadığı bir durum e, ve burada e, yani kötü bir insan iyiye dönüşebilir bu kaygıdan sonra. Ya ben ne yapmışım fark etmemişim, fark etmeden üzmüşüm, fark etmeden hak yemişim, fark etmeden e, e, yanlış izlenim vermişim, şüphelendirmişim, kaygı yaratmışım ya da böyle düşünüyor olabilir karşı taraf. Ve e, kararsızlık yaşayıp e, bir yön tayin etmem lazım. Bu böyle olmaz, evet böyle böyle olunca yanlış oluyormuş diye bir şeyin farkına varmış olabilir. E, o yüzden e, burada fırtına uyarısı, hani gemileri yakmadan önce birinin farklı bir yönde e, bir uç noktadaymış çünkü bak o kişi bir sorun süreci yaşıyor olabilir. Ee, çok buhranlı bir dönem yaşıyor olabilir. Ee, yarattığım bir durumun üstünde çok farklı bir etki olabilir. Yani bu yüzden yaşanılan hayatta e, yani kimin ne kadar e, psikolojik gücü olduğu, ne kadar kaldırabileceği ya da belki de burada karşı tarafın zaten çoktan kendisiyle ilgili bir şeylerin sonucuna gelip son sanki e, hani demlerini e, yaşayıp ya da bir şeylerde son böyle elinden geleni yapıp ayakta ya da hayatta kalmaya çalıştığı bir durum diyor. Ee, belki buradaki yıkılan birçok şey birçok kişinin hayatını ya da onun çevresini de etkileyecek. Burada hani böyle bu kadar olacağını düşünmemiştim deyip üzülebileceğin, hiç böyle üzüleceğimi ya da bu bakış açısından bakıp bunların olacağını tahmin etmezdim gibi bir şey de olacak diyor. Sonradan pişman olmamak adına e, çünkü e, merhamet burada sevgi ve affedicilikten sonra e, karşı tarafın hayatındaki kararsızlık, o yaşadığı kaygısal enerjiden sonra bir, bir dönüşüm oluyor. Senin hayatına bir e, yani altın tutan erkek dediğinde bir bolluk, bereket, bir şans geliyor. Yani sanki o affediciliğin arkasında Rabbim seni ödüllendiriyor, öyle düşünebilirsin. E, ya da E, bu karşı taraf e, bu affediciliği hissediyor ya da biliyor ya da fark ederek sanki bir değişim sürecinden geçiyor. Bu kaygısal durumdan yaşadığı stres ya da birkaç e, düşünceden sonrasında e, bir şeyleri fark ediyor. Yani kendiyle ilgili olabilir, e, süreçle ilgili olabilir ya da kalbine ilham olmuş olabilir. E, bu yüzden de burada hani bu kalp çakrası çıkıyor. E, burada olumsuz taraflardansa olumlu ve hayırlı tarafa gitmek, düşüncelerindeki olumsuz enerjiden kurtulmaya niyet etmek çok önemli. Çünkü hepimizin bugünlerdeki niyeti ve artık bundan sonraki süreçteki yapacaklarımız çok önemli diyor, düşündürüyor bu kartların açılımı. Ee, ve buradaki e, zafer kartı mutluluk, yolculuk kartı da mutlu bir yolculuğa dönüşüp iyi bir yöne sevk etmek, karşı taraftaki hataları, E, kararsızlık, iki yana gitmek istiyor. Burada kırmızı şapkalı bir e, kadın ya da bir adam var. E, ve e, bir anda bocalamış, yani bir kaygı durumu yaşamış ve bir anda üzüntü durumu yaşamış ve bir kararsızlık yaşayıp ne yapacağını bilememiş. Burada psikolojik baskılar hissetmiş, e, burada çözümsüzlük hissetmiş ve burada çok büyük bir pişmanlık ve e, önünü görememe hali yaşamış. Bu yüzden bu onu bir anda bir, bir adım aslında uçuruma götürebilir. E, elini tuttuğunda ise tam tersi çok daha iyi yönde kendini ve hayatını, etrafını e, düzenleyip kurtarabilir hale gelmeye niyet edecek bir çizgiye de bırakmış bu yaşadığı durum. E, bu yüzden onun buradaki davranışsal enerjisinde e, yakın vadedeki e, senin kendi çapındaki yapabileceklerin, e, buradaki süreçteki yaşadığın haksızlıkları ya da bu olumsuz süreci genel anlamda e, düşünen kadın kartından yola çıkarak baktığımızda bu ilk dört kartımız açıldığı için e, bir haksızlık durumu yaşanmış ya da yaşanmakta ve bu durumun dönüşü olmayan büyük bir problem gibi değil de çözüm yolunun zamanı ve akışa ve gözlemde bırakmak, üzerine gitmemek olduğunu, çünkü sürecin kendiliğinden düzelip e, karşı tarafın e, sana ya da hayatına ya da hiçbir e, e, durumda teşkil etmeyecek veya yaklaşım sergilemeyecek olduğunu, aslında senin ilahi bir sistem tarafından korunduğunu da gösteriyor. E, çünkü takdir kartı sen e, iyi ve iyi bir yöndesin ama bu yönünü şaşmaya doğru olan taraf, kararsızlık yaşayan tarafta e, senin sayende kalbine ilham olan durumla e, ilahi akışta başına gelmiş ya da birkaç gündür yaşadığı bazı olumsuz olaylarla e, burada bir e, tövbe etmiş olabilir, niyet etmiş olabilir ya da bir düzeliş enerjisine girmiş olabilir. O yüzden süreçte akışa bırakmak ve zamana bırakmak, kalbine ilham olan güzelliklerle ilerlemeye niyet etmek bu aralar çok önemli. E, çünkü dediğim gibi sanki karşı tarafın hayatı biraz pamuk ipliğinde gibi.
E, sanki e, kaldıramayacağı bazı zorluklar ve sorunlar var. Epeydir de o bocalama içinde olduğu için hani derler ya, sen sebebi olma zaten orada e, yani e, oradaki iyiyi kötüyü Rabbim orada ayırt ediyor sanki. E, sonuçta insanoğlu ama dediğim gibi bir şeyleri değişme ve toparlanma zamanla vesile olmuş olacaksın diyor. Demek ki bu yaşanılan bu durumun arkasında da e, böyle bir e, süreç içerisinde senin bereket alanına, huzur alanına, mutluluk, dilek, niyet alanında bir hızlanma olacak. Yani sanki bu durumun arkasında e, sen öyle üzüldün, onu yaşadın ama bak arkasında senin hayatının ödülleri geliyor. E, sanki senin o affediciliğinden sonra bir şeyler gelişiyor. İşte iş olabilir, bereketin olabilir, e, bu çalışma alanında ilgili olabilir, yurt içi, yurt dışı bağlantılarında istediğin gelişmeler olabilir. E, dilek niyet kurmak istediğin, e, oluşturduğun, e, daha uzun vadede olacağını düşündüğün dilek ve niyetlerin hızlanıp gerçekleşebilir. Yani e, e, umduklarının daha hızlı güzelleşerek geliştiğini görünce de aa evet iyi ki de ben bu yöntemi seçmişim, iyi ki de zamana bırakmışım, iyi ki de tepkisel olmamışım e, ve sürecin daha iyi ve hayırlıya döndüğünü kendim adına da görüyorum. Hem de bir iyi niyetle sanki daha fazla hayatının bereket kapılarını açtın gibi hissedeceğin için burada kendini de sonra sen de takdir edeceksin diyor. E, ya da etraftan da takdir edileceksin ya da e, bir durum, hani burada bir sanki büyüklük sende kalsın hali ya da isteği olabilir bu oluşan ya da çevrendekiler de bu gelişme getirebilir. Yani yaşadığın belirsizlik ve e, sorun olacağını düşündüğün bir şey aslında burada e, senin dışında ilahi sistemin onlara yarattığı bir durum gibi sanki karşı tarafları yarattığı ve o problemli süreçlerin içerisinden e, sanki bir boğulma, bir çıkamama, bir e, debelenme, sanki bir gemisi batıyor, bir işi batıyor, bir hayatı batıyor, sanki birçok şey onu çok zorluyor ve o zorlandığı süreçte e, belki de hani beddua ettin, belki de çok sıkıldın, belki de işte e, streslendin ama zaten o kişinin böyle hayatındaki sorunlar ve olumsuz olayların yoğunluğundan dolayı bu insan sanki böyle çok pamuk ipliğinden tutuyor. Hani artık son bir kulaç atacak, ya yukarı çıkacak ya orada hayatıyla ilgili büyük bir döneme giriyor. E, bu yüzden hani kimsenin sebebi olmamak, e, elimizden geldiğince iyi yönde kalmaya niyet edelim inşallah diyelim. Çünkü kartların şu anki açılımı bunları gösteriyor. Ee, yine bu yakın vadenin içerisinde e, iş, para olanakları ile ilgili yani e, bazı planlar yapıyor olabilirsin. Yani şunlar şunlar yapacağım, bunlarla ön plana geleceğim dediğin büyük bir kurulum, e, büyük bir e, başarıya doğru götürecek e, yükseliş, terfi, işte kıdem almak, e, işinle ilgili çok önemli ya da e, kısa sürede çok kazandıracak, az sürede çok yol kat ettirecek güzel gelişmeler yaşayacak. Duyguların, düşüncelerin ve sanki planlarında bir yenilenme olacak. Sanki bir E, planlarını kurduğun, e, düşündüğün ya da yapmak istediğin hedeflerinle ilgili de çok önemli bir aşama atlatacaksın. E, sanki bu yaşadığın zorlu ve sorunlu süreç, e, bu o, dönemin arkasında e, senin dilek ve niyetlerine hızlandırma getiriyor. Yani yaşadığım bunları benim başıma niye geldi, e, nasıl yapılır, ne oldu, neden bana oldu, nasıl yapar gibi o düşündüğün sanki bu duygular aslında e, fark edilmemiş ya da e, e, amaçlanarak olmamış ya da e, ya da farklı nedenleri barındıran bir şeyler diyor. Öyle kötü bir düşünce ya da gerçekleşmiş eylem durumu da yok diyor. Bu yüzden bu durumun arkasında e, rahatlığı, ferahlığı seçerek hayat yolunu ve akışının kolaylaştığını deneyimleyebileceksin. Çünkü e, düşünen adam zafer kartı ve takdir kartına geldiğimizde e, parasal alan, zafer kartı parasal alanla ilgili e, başarı sana akacak. Bu taraftan e, sanki kainatın e, bekleyip bekleyip de e, duraksamış olan bazı gelişmelerinin iyileşerek sana daha güzel bir süreç verdiğini görebilirsin. Sağlık iyileşmesi de olabilir. Ailendeki e, güzelleşmeler sevgi yönünden, e, huzur yönünden e, olabilir. Kendi sağlığınla, sıhhatinle ilgili güzelleşmeler yani olabilir. Çünkü zafer kartı e, hoşgörünün arkasında e, her türlü şifa ve huzurun hayat hikayende güzellikler getireceğini göreceksin diyor. Senin hayrına ve e, belki de yaşanmış olaylarda e, ki ikilemler ya da sürecin içerisinde yaşadığın her neyse bunların e, bir nevi artık to- topyekün bir güzel sürece ulaştıracağını diyebilirim. Hatta güzel, daha büyük güzel de bir oluşum var. E, burada çok iyi bir teklif. Yani bu düşünen adam işte seni düşünüp evlilik teklifi sana yapacak olabilir. İşte güzel düşüncelerin arkasında, bu yaşadığın zorlukların arkasında iyi yönde kalışın, iyi tarafta kalışın, iyicil taraftan ilerleyişin e, ve e, alçak gönüllülüğün, mütevaziliğin ve pozitifliğin ya da iyicil, e, iyi yönden baktığın duygularından kaynaklı e, bu süreçlerindeki o sıkıntılar kolaylıkla bitebilir. Hemen arkasında iyi niyet ve güzel düşünceler, ferahlık gelebilir. Yaşadığın hayata, duygulara, düşüncelere tekrardan böyle e, zaten ben şunları şunları yaptım artık böyle böyle zaten benim hayatımda ne var diye düşünebilirsin ama daha güzellerinin gelmesi gereken bir süreci yakınlaştırabilirsin. Ee, yani her güzellik birbirine çağrıştıracak diyebilirim. Her iyicil yaklaşımın daha güzel iyicil bir enerji getiriyor. Ee, burada bir göz aydınlığı, bir ferahlık, e, bir huzur var. Ee, sanki hani sıkıntılı günler bitiyor, artık güzel ve huzurlu bir döneme doğru yavaş yavaş açılan bir süreç var. Ee, sıkıntılı günlerin geride kalıp e, bir aydınlanma süreci, bir ferahlama süreci geliyor. Bu da şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur, daha başka neler mümkün diye sorup bırakalım, alan yaratalım ki e, ne diyoruz, daha da güzellikleri getirsin.
Evet, e, güzel bir açılımda yine birlikte olduk. Bana zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden ulaşabilir. Sana özel bir açılım yapmam için benden özel yorum, bireysel açılım talep edebilirsin. Ee, bu arada canlar, e, fatura keserken gerekli oluyor. Şehir bilgisi neden gerekli oluyor diye bazen sormuşsunuz birkaç mailde. Toplu yanıt vereyim. E, o alt kısmında biz fatura girdisi yaptığınızda maile ge-, gönderiyoruz ama e, şehir bilgisi o yüzden gerekli. Yoksa açılımda hangi şehirden <laughs> olduğunuz önemli değil. E, hep bunu soruyorsunuz. Hmm, yorum için gerekli bilgilerde işte kişi adı, soyadı, e, işte, e, ki, e, kendinizi yazıp işte veya arkasında bunlarla ilgili şehir bilgisi olmasındaki istediğimiz, onlar faturada, yani size bir fatura kesiliyor ya, o yüzden onlar, yoksa şehrin açılımla bilgisi yok. Yani, e, Ankara'da olsa İstanbul'da olsa açılım hiç değişmez. Ama dediğim gibi onlar fatura bilgisi için sadece gerekli oluyor. Teşekkür Kendinize çok iyi bakın.
Ee,
Allah'a emanet olun. En güzele emanet olun. Güzellikler gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.